Hadi. Gel, gel, gel sen de ye. Gel sen de ye. Heh. Evet değerli dostlar. Canlara bugün bakıyoruz. Dağıtıyoruz böyle. Niye? Büyükler küçüklere vermiyor. Ah gel sen de ye bakalım. Hadi korkma. Korkutuyorlar. Bunlara bakmamız lazım. 12 tane. Demin aşağıda baktık. Bu da buraları bekleyen canlar. Köyümüzün köpekleri. Gördüğünüz manzara şu anda güney tarafı. Bakın burası Küre Dağları. Benim babamın, dedemin köyü şu gördüğünüz yer. Elimle şöyle gösteriyorum. Burası Demirci Köyü. Şunlar da Küre Dağları, Küre madenleri. Bu madenlerde Demirci Köyü'nde biz Demirci Köyü dedelerin Fatih'in toplarını döküp İstanbul'a buradan gemilerle yollayıp İstanbul böyle kurtuldu. İşte biz bu topraklarımıza sahip çıkıyoruz. Evet, bunlarda da biraz kavga var. Canlara da sahip çıkıyoruz. Bunlara mamalarını verdik. Mutlaka Kastamonu İnebolu'ya gelin. Gördüğünüz gibi Karadeniz, karşımız Kırım. Rahmetli babam derdi 45'te Ruslar 1941-45 savaşında bombalarken top sesleri duyulur derdi. Çok doğa harikası bir yer burası. Ben hepinizi gel gel gel. Evet. <laughs> İşte köpek böyle bir hayvan, bir yabancı biri geldiği zaman, hemen müdahale eder. Ama şimdi anladılar ki o sesi tanıdı. O ses bu köydeki bir patpatın sesi. Yoksa buradan bir yabancı geçse, bir yabancı hayvan, ayı, kurt, yabancı bir köpek gelse, tamam. Hey, hey, hey. Tamam. Tut. Tamam. Evet, Ali burada. Onun için ben hepinize bu güzel memleketimizden selamlar söylüyorum. Evet, bu canlar şimdi bizi köy sınırına kadar yediler yemeği. Şimdi su içiyorlar. Gördüğünüz gibi kar suyu, şifalı su. Evet, sen de mi geldin? Gördüğünüz gibi kar daha <laughs> devam ediyor. Yani şu anda gördüğünüz gibi yol kenarındaki karlar burada. Evet. Hadi yenilere de verelim biraz.
Dağıtalım şöyle. Evet, bunlar bizim evimizin bekçileri. Nasıl ki çalışan işçilerimize sigortalı yapıp onlara bakmamız gerekiyor imkanlar nispetinde. Bunlar da bizim evlerimizi bekliyor. Geceleri bekliyor kameralarda. Ama böyle bazen anlaşamıyorlar. Çünkü iki tane erkek var burada. Biri bu, biri o. Öbür erkeği yanaştırmıyor buraya. Evet, böyle bir dünya. Bunlara da sokak hayvanlarına, kedilere, bu köpeklere veriyoruz. Bakın kara atayım, bakayım orada yiyecekler mi? Bakın bakalım. Evet. <laughs> Değişik bir şey, şifa. <laughs> Gördüğünüz gibi karda da gel. Evet. Karda da şifa. Gel, gel. Sen de hadi bunları. Evet, yanaştırmıyor. Evet, bizim sevimlimiz de bu. Bu. Hadi bakalım yesin. Heh. Evet. Ben Kastamonu İnebolu'dan. Bir de sevimlimiz bu. Hadi gelin bakalım. Gel. Gel. Gelsin, gelsin. Ha. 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 Gel sen de gel sarı. Bunlar küçük bebeydi. Elimizde doğdu. Bir de bu bebe ikisi. Bu Büşra. Bu sarı Büşra. <laughs> Bunu böyle, bu garipti bu ikisi ama büyüttük bunları bu kış. Baktık bunlara şöyle. Evet. Bu anneleri, bu annesi, bu iki yavru bunlar. Evet. Bu da ayrı bir aile bu ikisi. Onun için bakın evlatlar, <laughs> aileler ayrı yaşıyorlar. Hepinize hayırlı günler diliyoruz buradan. Elimizi karla temizleyelim. Şimdi burada. Şöyle. Evet. Evet, siz siz olun, sokak hayvanlarını ihmal etmeyin diyoruz. Hepiniz.